Selamlar. Bugün elimde tutmuş olduğum Huawei Watch G T üçün uzun kullanım e, deneyimlerimden bahsedeceğim. Zaten kanalda da bu saatin incelemesini bulabileceksiniz. Hatta şu an yukarıda çıkan kartlardan buna ulaşabilirsiniz. Şimdi elimde tutmuş olduğum Huawei Watch G T üçün genel olarak tasarımından başlamak istiyorum. Tasarımına ilk baktığımız zaman şık bir tasarıma sahip olduğunu görebiliyoruz. Bu saatin arkadaşlar bir de işte çelik kordonlusu diyebileceğimiz modeli var. Yani bir, birincisi bu Sportik, benim elimde tutmuş olduğum model. Diğeri de yanlış hatırlamıyorsam Elite gibi bir e, ibaresi vardı. Onunla da işte çelik tarz bir e, kordona sahip olduğunu söyleyebiliriz. Alt tarafına baktığımız zaman orada bizi sensörler karşılıyor. Sensörleri de bu kısımda rahat bir şekilde yine görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi saatin ana kısmına geldiğimiz zaman, akıllı tarafına geldiğimiz zaman benim şu an görmüş olduğunuz ekrandaki görmüş olduğunuz dizayn arkadaşlar, kendi oluşturmuş olduğum bir dizayn. Bu dizaynı çok rahat bir şekilde Huawei'in sağlık uygulaması üzerinden kendiniz kolay bir şekilde buraya ekleyebiliyorsunuz. Veya ben kendim eklemeyeceğim diyorsanız da yine saatin içerisinde birçok e, saatin işte kadranları burada özelleştirilmiş olarak mevcut arkadaşlar. Hatta bunların ücretli sürümleri de mevcut. Free yani bedava sürümleri de yine mevcut arkadaşlar. Şimdi e, saatin hemen kadranının dışında üst taraftan aşağı doğru çektiğimiz zaman ayarlar, işte boşalt dediği kısım var. Boşalt dediğinde hemen göstermek istiyorum. Boşalta bastığınız zaman şu tarz bir, hatta size şöyle göstereyim, ibare yer alıyor ve saati sallamamız gerektiğinden bahsediyor. Arkadaşlar bu da nerede kullanılıyor veya e, neyden sonra kullanılıyor dediğimiz zaman havuza gittiniz veya işte saatiniz ıslandı, elinizi suyun altına soktunuz. Ama daha çok arkadaşlar havuz böyle ıslak ortamlarda e, hoparlörüne su kaçtığı zaman oradaki boşalt kısmına basarak hoparlörün olduğu kısmı su gerçekleştirebiliyorsunuz ve tahminimce, yani benim deneyimime göre otuz beş kırk dakika süre zarfında da çok rahat bir şekilde kuruduğunu, yani sorunsuz bir şekilde kuruduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ettiğimiz zaman telefonun bul özelliği var. Benim gün içerisinde en fazla kullandığım özelliği bu arkadaşlar zaten. Buna bastığımız zaman, hatta şu an denemek istiyorum. Bastım. Şu an açayım. Bastım.
I'm here.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
I'm here.
I am here diyerek telefonunuzun olduğu konuma sizi yönlendiriyor. Ben buradayım diyerek telefonu bir e, ne denir? Bir sesli komut sistemi gönderiyor arkadaşlar. Aynı şeyi saat içinde geçerli bu arada. Bu da sonradan gelen güncelleme ile gerçekten hoş oldu. Yani telefon üzerinden bu saat kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bu da son gelen güncelleme ile olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Kaç adım atmışım, işte gün içerisindeki aktif olduğum saatler, bunların hepsini buradan yine görebiliyorsunuz. Yine sağa doğru gittiğimiz zaman hava durumunu görebiliyoruz. Burada kandaki oksijen değerini ölçebileceğiniz bir e, yine programlaması, hesaplamasını yapabileceğiniz içerisinde de yazılımı yüklü. Bunu da içerisindeki sensörler sayesinde yapabiliyor arkadaşlar. Bu da önemli olduğunu söyleyebiliriz. Uyku takibi var. Uyku takibi de arkadaşlar akıllı saatinizle beraber yattığınız zaman, yani kolunuzda bu saat takılı olduğu zaman uykunuzu da kolay bir şekilde buradan takip edebileceksiniz. Bu arada bu sağ soldaki yerlerin konumlarını da yine siz kolay bir şekilde bunları ayarlayabiliyorsunuz. Yani şöyle ana kadranda, saatin ana kadranından sağa doğru ben bir çekiş yaptığım zaman burada ilk başta nabızı değil de hava durumunu isteyebilirim gibi gibi özelleştirmeler de mevcut. Hemen ana kadrandan da bir kez sola doğru gitmek istiyorum. Sola gittiğimiz zaman da hava durumu bizi karşılıyor. Hava durumunun altında da bir tane ne var arkadaşlar? Müzik çalar sizi karşılıyor. Bunun da üzerine bir kez bastığınız zaman ana bir müzik çalara gidiyorsunuz. Şuradan aşağı doğru çektiğiniz zaman bu saatin içerisinde de müziklerinizi kolay bir şekilde yine yükleyebiliyorsunuz. Bunları nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Telefonunuzdaki sağlık uygulamasından bütün işlevlere oradan erişebiliyorsunuz. Hava durumunun üzerine bir kez bastığımız zaman işte günlük, saatlik vesaire buradaki havanın durumunu görebiliyorsunuz. Bugün, yarın, aylık vesaire vesaire. Hatta güneşin doğumu, batımı, ayın evreleri, işte ondan sonra Medcezir durumu gibi şeyleri de burada yine görebiliyorsunuz. Bunlar da güzel olduğunu söyleyebilirim. En sol kısımdan da bir tane böyle çekip yaptığım zaman saatte geriye doğru gittiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Onun dışında e, telefon, yani akıllı saatinizdeki tüm uygulamaları nasıl görüyorsunuz? Bu sağ taraftaki büyük tuşa, fiziki tuşun üzerine bir kez bastığınız zaman hemen ana menüye gidiyor arkadaşlar. Buradan da yine diğer şeyleri görebiliyorsunuz. Ana menüyü nasıl küçültüyorsunuz derseniz bu orta sağ fiziki konumu yukarı aşağı doğru hareket ettirerek küçültüp büyütebiliyorsunuz. Burada ayarlar kısmı var, el feneri kısmı var vesaire vesaire arkadaşlar. Bunu zaten siz de bir işte teknoloji marketine gidip inceleme şansınız var arkadaşlar. Oradan da inceleyebilirsiniz. Dilerseniz ben bu saatin hemen avantajı ve dezavantajı neler onlardan bahsedeyim. Sporla ilgili sizi e, hiçbir şekilde yarı yolda bırakmayacak bir donanımlı saatten bahsediyoruz. Bu konuda gerçekten de hedefini yüzde yüz diyeyim arkadaşlar. doksan dokuz bile demiyorum.
yüzde yüz bir şekilde görevini tamamlayan bir saat olmuş. Yani nasıl? Gün içerisindeki kalori takiplerinizi çok rahat bir şekilde bu saatten takip edebilirken aynı zamanda telefonunuz üzerinden bu saatteki verileri senkronizasyonla beraberinde kullanabiliyorsunuz. Yani görebiliyorsunuz, takibini kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. İşte gün içerisinde kaç tane adım attığınız veya işte bir fitness salonuna gidiyorsanız fit, işte koşu bandı üzerindeki hesaplarınız, kalbinizin işte en yüksek kaç ritme çıktığı, en düşük kaça geldiği gibi bütün takiplerinizi bu saatten yapabiliyorsunuz. Şimdi size garip bir şey söyleyeceğim ve benim şaşırdığım bir şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar ben saatin saatle beraber yattım çoğunlukla ve yani kolumdan da doğal olarak çıkartmadım. E, saatle beraber yattığım zaman işte kolunuzun üzerinde yatarsınız ya, aynen o durumdayken demek ki ne olduysa bilmiyorum. Zaten uyandığım zaman kolumda bir uyuşukluk hissiyatı vardı arkadaşlar. O nabız düşüklüğüyle ilgili devamlı uyarı verdiği için bu da beni etkiledi ve ben de uyanmış oldum arkadaşlar. Bu gerçekten beni şaşırttı. Yani bu özellik güzel. Çünkü ben <laughs> uyandığım zaman kolumu gerçekten hissetmiyordum. Bu konuda gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim ve gerçekten de beni şaşırttı bu konuda. Şimdi dilerseniz diğer sporsal özelliklerden bahsedelim. Mesela herkesin yapabileceği şeylerden, işte bir fitness salonuna gidip de oradaki aktivitelerin neredeyse hepsi bu saatin içerisinde yüklü arkadaşlar. Yani oradaki bütün şeyleri seçebiliyorsunuz. Yani yapacağınız spor aktivitesine göre seçimlerinizi bu saatten yapıp direkt olarak ona göre çalışabiliyorsunuz. Yine diğer bir özellik de mesela yüzmeye gidiyorsunuz diyelim. Yüzmede de, de bu saati çok aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Zaten arkadaşlar su geçirme olayı ile ilgili de başarılı olduğunu, sertifikasının da olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar benim bu saatte tek eleştireceğim şeylerden birisi ne olabilir derseniz arkadaşlar, eSIM dediğimiz SIM'in bulunmasını isterdim. Tabii ki o da diğer modellerinde olduğunu söyleyebilirim. Orada da fiyat zarfı herhalde bir yedi bin lira üzerine çıktığını söyleyebilirim. Bu saatin şu anki fiyatını da söyleyeyim arkadaşlar. üç bin iki yüz üç bin beş yüz civarında olduğunu söyleyebilirim. Bu izlediğiniz tarih itibariyle geçerli olduğunu yine hatırlatmam gerekiyor. Saatin kordonları piyasada bulunuyor mu? Evet arkadaşlar, bu saatin kordonlarını piyasadan çok rahat bir şekilde bul- bulabiliyorsunuz. Ee, ve istediğiniz, istediğiniz şekle göre de bir kordon alabilirsiniz. Ya mesela örnek veriyorum, e, bu saatin işte elit dediğimiz, elit olması gerekiyor bu arada, tam şeyini hatırlamıyorum ama elit olması gerekiyor. O model e, sadece o kordonundan kaynaklı arkadaşlar, küçücük bir değişiklikten kaynaklı.
E, dört bin fiyat zarfında satılıyor arkadaşlar. Yani o kordon için o kadar fiyat verilir mi bilmiyorum. Çünkü arasında neredeyse bin yüz lira falan bir fark var. Hatta dört bin beş yüze falan çıktığını gördüm internette. E, ondan dolayı da kordonları sonradan dışarıdan da satın alabilirsiniz. Yani ilk başta gidip de e, Huawei Watch G T üç Sporty işte kırk altı milimlik olan versiyonunu satın alarak yani oradan küçük bir kazanç elde edebilirsiniz. Tabii ki de bu yine size bağlı. Keyfinize göre istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Saatte öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa bunu bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ee, orada mutlaka yorumlarınızı okuyorum. Kaçırdığım kısımlar da olabilir tabii ki. Ama okuyorum arkadaşlar yorumlarınızı. Oradan sorularınızı bana iletebilirsiniz. Orada da yine cevaplamaya çalışırım. Ekstra bir soru sormak isterseniz oradan da çok rahat bir şekilde cevap cevaplayabiliriz. Evet, bugünlük bir kullanıcı deneyimimizin sonuna gelmiş olalım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bana bunu bildirebilir. Ve bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar YouTube'a yeni gelen teşekkür kısmına da basarak bize gönlünüzden geçtiği kadar teşekkür edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, burası biraz fazla oldu. Görüşmek üzere.